Hocam hoş geldiniz fuara.
Siz de hoş geldiniz.
Kitap fuarını nasıl yorumlarsınız? İlgiyi nasıl yorumlarsınız?
Valla kitap fuarı ekmek peynir gibi bana göre. Kitaplar öz çocuk gibi. Kitap olmadan gazetecilik de olmuyor. Ekmek sabahları kahvaltıya ekmek nasıl lazımsa kitap da öyle lazım diye düşünüyorum.
Peki hocam, Trabzonspor efsaneleri yeni nesile hangi bilgileri veriyor? Neler söyler?
Şimdi Trabzonspor efsaneleri yeni nesil dediğiniz gibi yeni nesil için çok önemli. Çünkü efsaneler zamanında Trabzonspor'u marka yapan insanlar o zamanlar çok ünlüler. Şimdi kabuğuna çekilmişler. Onun için unutulmasın diye ta ilkokuldan başlayıp okullarını oynadığı amatör takımları, hayatlarını Avrupa maçları, tüm şampiyonlukları görmüş insanların hayat hikayesidir. Herkesin de okuması, bilmesi lazım. Herkes derken Trabzonsporlular bilhassa okuması lazım bir kitap.
Peki hocam, Fatih Tekke ile ligde yükselen bir Trabzonspor var. Ona da değinelim biraz. Siz onu nasıl yorumlarsınız?
Valla Trabzonspor bir kabuk değiştiriyor. Ne diyeyim? Skor olarak, yer olarak, yani klasman olarak iyi yerde, 3. sırada. Trabzonspor taraftarları diğer taraftarlara benzemeyen bir taraftarı var. 10 milyona yakın benim bildiğim taraftar var Türkiye'nin her sattığında. Onlar şu anda memnun. Biraz da takımlarının daha bir canlı, daha bir paslı oyun bekliyorlar. Skor iyi ama oyun biraz ezik taraftarlar adına öyle düşünüyorum.
Peki hocam, siz buradan son olarak okurlarınıza ne söylersiniz?
Vallahi okurlarımıza ne söyleyeceğiz? Az önce değinmeye çalıştım. Bu kitap gerçekten Trabzonspor'un ta kendisi. Çünkü burada 500'e yakın iki başkan, 4 şampiyonluk görmüş. Onu düzeltelim. 4 başkan, 2 hoca şampiyonluk görmüş. Kriter zatı o olacaklar. Yani bu kitabı dedim ya, ta zeminden alarak, işte limon kabuklarıyla kale yapıp, naylon toplarla veya kağıttan sarma toplarla başlayıp ta Liverpool'u yenmeye kadar gelen insanların hayat öyküsü.